Evet arkadaşlar, merhabalar. <clears throat> Ben Özgür Maral. Şimdi geldik OLYMPTRADE firmasına. Bugün akşama doğru piyasayı değerlendireceğim bir video yapacağım. Ancak önce kuru fasulyenin faydaları. Olymptrade'de ikili opsiyonlar yapılabiliyor. Genel risk kurallarına uyarak bir demo açabilirsiniz. Eğer dilerseniz. Bir yatırım tavsiyesi değil. Benim bir zigzag metodum var. Bu zigzag metodunda göre şimdi gerçek hesapta neler yapabileceğimizi göreceğiz. Bir yön tercih edeceğim kendime ve kazandıkça aynı yöne bir dakikada işlem yapacağım. Kaybederse ters yöne bir miktar misliyle girmeye çalışacağım. Bir dakika bakalım. Şimdi bir dakikalık bir işlem açacağım. Az sonra bunu aşağı yöne veya yukarı yöne tercih edebilirim. Burada görüldüğü üzere bazen üst üste açtığınız birer dakikalar üst üste paralar kazandırabiliyor. Seçtiğiniz yön doğru çıkınca. Bazen kaybediyor. Burada mesela kaybettiği zaman ters yöne işlem açıp yine kaybettiği zaman ters yöne işlem açtığımız zaman bir yerde yakalayabiliyoruz. Şu an ben ilk 3 dolarla başlayacağım ve yeni mumdan aşağı yönü seçmek istiyorum. Örneğin bakalım neler olacak neler. Şimdiden açalım bir. Bir işlem açmış olduk. Aşağı yönü tercih ettim. Burada saniyeyi görebiliyoruz. Arkadaşlar kripto paralar bu ara coştu. 47.000 48.000 civarlarına geldi. Dolar civarlarına geldi. Tren kaçtı mı kaçmadı mı onu tam bilemiyoruz. Kripto paralarla işlem yapıyorsanız da aşağıda BİTLO referans linki var. Oradan erişip arkadaşlar işlemler yapabilirsiniz. Bu ara biz bir işlem açtık mı? Açtık. Şu an kayıpta. Lafa tutuldu. Arkadaşlar şeyi kaybettik. Şimdi ters yöne işlemimizi açtık. Saniyeyi burada bize bildirmesi lazım normalde. 7 dolar yukarı.
22 saniye var. Kaybederse ters yöne tekrar gireceğim. Yani aşağı doğru. Fiyatı biraz katlıyorum ki önceki zararım da çıksın. Son anda kazanabilir üst tarafta ve şu an kapandı ve kaybetti. Aşağı yöne bu sefer tercih etmem lazım. Herhangi bir indikatöre şuna buna gerek yok. Dünyada başka kimsenin de denemediği de bir yöntem. Onu da söyleyebilirim. Tamamı bana ait ama riskli, risk kuralları var. Risk kurallarına uymanız gerekiyor. Aşağıda kaybediyor. Yeni mumdan başlayacağım üstte. 7 adıma kadar gidebiliyorum. 29 saniye kaldı. Bu sefer olacak galiba. Üstünde kapatacak. Derken yine bir terslik yaptı. Şu an bir 5. adım falan olması lazım. Ters yön açıyorum.
6. adım. Artık bu sefer bütün zararımla beraber, eski zararlarla beraber yeni bir kar almam lazım. Son 7 saniye. Ve işte kapattı. 11.379 dolara geldi. Yani bir 5. veya 6. adımda almış oldu. Tabi arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Risk kurallarına lütfen uyun. Yatırım tavsiyesi değildir. Ancak bir demo açıp bir bakabilirsiniz. Kripto paralarla işlem yapıyorsanız aşağıda demo linki, referans linki var. Bu arada Bitcoin bugün azıttı. Bayağı yüksek bir fiyatlara geldi. Daha da gidebilir mi bilmiyorum. Çünkü tarihinin en üst seviyelerinde şu an geziyor. Elon Musk'ın desteğiyle biliyorsunuz kripto paralar oldukça ileri gitti. Risk tamamen size ait bu gibi durumlarda. Bakalım dolar altın ne olacak bugün? Dolarda ise şöyle söylemem lazım. Dolar 7.10'un altına inmedi. Eğer 1-2 gün daha inmezse 7'nin altına inmezse daha da inmeyecek demektir. Öyle düşünüyorum ben. Yani ihracatçılar biliyorsunuz dünkü videoda bahsetmiştim. Ege Birliği ihracatçıları 7.35 kırmızı çizgimizdir demişti. Dolayısıyla çok da fazla inilmesi istenmiyor. Bakalım neler olacak. Akşam bunu yorumlayabilirim. Bu arada IQ Option'ın çalıştığım firma yeni linki var. IQ Option'la çok uzun yıllardır yatırım yapıyorum ve çalışıyorum. Onun da linkini, yeni linkini aşağı bırakacağım. Dileyenler oradan girebilirler. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın.